Sizlerle beraber Minecraft'a devam ediyoruz. E, Minecraft'ta neye devam edeceğimizi biliyorsunuzdur. Attım videoyu. Tabii ki de bir dakika. Yüklenmesini bekle. Heh. Tabii ki de şu Pillars of Fortune'ye devam edeceğiz. Adı öyle okunuyor. Yani İngilizce şekilde, Türkçesini bilmiyorum. Pillars of Fortune. Yani her birkaç saniyede bir blok geliyor. Biz de onlarla ya blok, eşya, meşya her şey geliyor. Biz de hayatta kalıyoruz. Dün çekmiştim. Evet, dün değil. İki hafta falan önce bayağı çekmiştim. Birazcık şey. Şöyle gidelim direkt. Ya en sevmediğim hep geldi ya. Of. <laughs> Oyun beni ileri geri almasa yüzeye düşmüştüm. Şuraya bir tane blok koyacağım ya ben. Hayır. Vur. Vur örümcek. Ya örümcek ne yapıyorsun ya? Hayır. Örümcek ya. Örümcek böyle boşluğa bakıyor. Oy bu güzel map. Kartopu çıksa şu ortada birisi olmuş ya, kartopu atıyorum tak adam öldü. En kristalin çünkü ölümsüzlük olmadan sürece dayanamaz. Allah düşüyordu az kalsın, dağıtıcı alacağım. Arkadaşlar benim ekranım niye böyle diye sorarsanız bilmiyorum. Ben bir video ayarlarına bakacağım bir dakika. Benim bir arkadaşım bana bir şey demişti. Bulabilecek miyim bilmiyorum. Taks, ee. Bulamadım. Ne oluyor? Aa bu bana geliyor. Aa! Aa! Clutch atacak. Clutch atamam ki imkansız. Bulabilirsem bulamıyorum. Evet. E, çünkü, nerede? Ne? Tamam neyse. Oğlum ben, ben ne ara düştüm? Tamam edin bak, ben şuradaydım, bu buraya atladı. Neyse. Sonra ben video dışında bakarım. Benim envanter şu an çünkü böyle. Yoksa video kötü olacak. O yüzden üç saat aramak için geçirmemem lazım. Hiçbir şey yaramaz git. Hiçbir şey yaramaz. İkinci git. Ya bunu altıma koyarsam şimdi boşu olur ya. Şunu şuraya koyak. Şunu üstüne koyak. Altıma koyunca çünkü yukarı blok koyamıyorum. Bir de bize bir blok ilerle. Allah! Allah! Uy, çok iyi bir şey geldi bize. Oo. Biraz kötü oynuyorum galiba. Tık tık. Arkadaşlar kapı bug'ı işe yaramıyor. Bir milyon kere söyledim.
Oha, adamda kılka var. Hayır, şaka yapıyorsunuz ya. Ona açıkamazsın ki. Hop! Uy, çok havalıydı. Bunun üstüne durabiliyoruz değil mi? Ana içinde kapı var artık. Evet tamam. Ben de kıracağım diye korktum ama kırmadık. Arkadaşlar ben burada e, altıma koymayacağım. Çünkü altıma koysaydım ne olacağını yüzde doksan dokuzunuz biliyordur. Allah! Şunları bir at aşağı. At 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 at. At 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 at. Oy! Bu biraz açtığımız gidelim. Huu, çok riskli. Tamam ben buradan bir yukarı çıkmaya başlıyorum yavaş. Arkadaşlar bana ne... Oy! O, bunlar ne? Bu şey değil mi? He tamam. Bu şey arkadaşlar gardiyan. Ya nasıl desem... Ay. Güzel. Sen ne yediniz siz la? Bende neler var bende. Hop. Biraz garip olacak ama neyse. <laughs> Bunu size blok koyabiliyor muyum? <gasps> Oyun golemini atamazsın lan. Uy! Çok iyiydi. Gel la buraya hadi. Hadi gel. Tam buraya gelemezsin ha. Öyle bakayım da sanki oynuyormuşum. Oha. Bunlar ne lan? Yayın var mı lan? Çok kişi yapar. Ya yok. Bunlar ne? yedi buraya bu kaç? beş buraya. Tamam bunu at. Arkadaşlar mıntır dolu. Şaka mı yapıyorum? Üstüme hatta e, sıfır virgül bir Robux var. Ne yapıyorum? Ben de azıcık item tüküreyim. Hayır. Hayır. Ya o. Va kız gibi görünüyor olabilir ama bu oyunun bug'ı. Yani mesela adamlar şu an beni kız gibi görüyor olabilir. Oyunun bug'ı var. E çok saçma. Neyse ben bir aşağı bakayım. Şimdi nereye atlayıp atabilirim mobları? Şuradan atılabilir. Başka ama başka hiçbir yerden atılmamış tamam. Şöyle bir yana doğru gidek biz. Tuzak kancasını oyun tetikleyici bilmeme bir şey mi dedi? Saat git. Hop hop.
Hadi be, beni vursaydın. Arkadaşlar burada orucunuz mübarek olsun. Biraz yanlış oldu galiba. Dur, bugün cuma mı? Yok değil. Vur vur vur. Evet, teşekkür ederim. Gel. Gel buraya. Nünür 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 nünür. Gel buraya Dream. Dream. Hayır. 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 Ölmedim. Ben proyum lan. Tüccarlama. Oy, havada smackdown attım. Çok havlıyım. Ne bakıyorum? Aa, tükürüyor. Tükürüyor, tükürüyor. Benden uzak dur. Bu ne lan? Arkadaşlar burada beşinci Dünya Savaşı var. Ee, ne oluyor? Ne oluyor? No, no, no. Gelin lan buraya. Küreğim var. Kürekle vuracağım size. Gel. Vıttır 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 vıttır. Vıttır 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 dibiri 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 bibiri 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 bibiri. O ne lan? Trident'i var adamın. Ama umurumda değil. Benim P V P'm iyi aga. Ben üç saat P V P atıyorum her gün. Her gün üç saat P V P atmak benim için iyi bir şey. Güzel. Her gün üç saat kesinlikle P V P atıyorum. Kesinlikle. Yalan değil yani. Doyurmadı lan. Ben doyurur diye düşünmüştüm. Yani sen doyurur bari, doyur bari. Azıcık doyurdu. Arkadaşlar şu an Elytra çıksa mükemmel olur. Elytra benim çok işime yarar. Aha. A Aa! Düş ya. No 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 no. Ve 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 ve. Gelemezsin. <laughs> Oğlum onu o çok güzel, çok güzel düştü. Cumburlops diye düştü. Neden bu kadar güldüm ben de bilmiyorum. Şöyle gitti tak diye atladı. Server fullmüş la, o kadar kişi mi var? Koyamıyorum artıma. Artıma ne la, altıma. Arkadaşlar bu koyunu öldürmem lazım. Hadi be, oraya düşseydim senin adını kuzu koyardım. Zaten koyun kuzu aynı şey. Püf. Yani hiç anlamı yok ya. Tamam, kuzu. Kuzu için F. Yani her videoda F diyorlar yani. Kuzu için El Fatiha. Kuzuyu, kuzuyu sevenler yoruma. Evet tamam, onlar gibi. Arkadaşlar suyu kullanmadım. Lan.
Ne? Sunucu bey e, şunu düzeltin. İki, iki suyum var şu an. Hile yaptım. Neyse ben şu suyu yok edeyim. What the hell de bela. What the hell? Ne oluyor lan? Galiba oyun gidiyor. Oyun sıfır I Q error verdi. Error. Eğer üç beş vurdum mu? Aga be atamamış. Ne oldu az önce? Ya of, en sevmediğim map. Ya bu map'le, bu map'i sevmiyorum. Bunun için aşağı atlayabilirim ya, atlamayacağım. Hadi hadi. Oğlum ya diğer turdan bir şey geldi. Bu ne ya? Ölü boynuz mercan. Silime geldi. Tanırım ben. Yani slime. Oha. Arkadaşlar beni gören var mı? Ben yokum. Ben buradaysam iki kere alkışlayın. Şişt, şişt, geliyorum geliyorum. Geliyorum geliyorum. Geliyorum geliyorum. Çok gizli, çok gizli. Balçık, balçık, bılçık, bılçık, bılçık adamsın, bılçık. Bılçık. Bu ne? Armadillo ne lan? Ya sen bak. Ha, pü. Baba seni <laughs> altını yakıyor, altını yakıyor. Vay. Ya az önce yaşanan aynı senaryo, senaryo, senaryo he. Sonoro diyorum ya. Arkadaşlar bakın benim taktiğim şu. Şuraya blok koyacağım, sonra üstüne atlayacağım, bu kadar. Ölür müyüm ölmez miyim bilmiyorum. Bakın şuraya blok koyabiliyoruz. Bakın bakın. Çok çok gizli bir plan. Çok gizli. Arkadaşlar ama bana blok çık. İzle. Arka. Ben onu nasıl o kadar uzattım? Bu git aşağı, git. Git. Git aşağı. Ya aga be, üç kişi öldürdüm. Oh. dokuz nokta dokuz doksan dokuz e, kill asistim var. Çok proyum ya. Aşağı atlayalım, aşağı atmayalım. Yazı tura at atmıyorum aslında. Ben seçeceğim, atlamıyorum. <coughs> Ve atlıyorum, umurumda değil. Oy, kırı kırı kırı. Oha, ben bunu çıkacağını bilseydim atmazdım. Hayır. Ölmeyeceğim. Oy uçur bak. Uy, u, u, i, a.
Bu ne lan? Ak ne, ne, ne elmas kılıç mı var, ben öleyim ya. Adamın elmas kılıç var, ben öl öleyim yani. Adam elitramı almasın bari. Adam elitramı alırsa ya, ama bir şey tak yok. Sen nasıl havada hasar yedi lan? Tried Brick havada hasar yedi bir şekilde. Here we go. Hop. Her zaman o şarkıyı görüyorum ya. Tek. Ben şuradan durmadan atlıyorum ya. İnşallah tutar diye bir de dua ediyorum üstüne. Oha, ne oldu? Ya ben tam atlarken en, en kır, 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 kristale. Kırkır diyorum ya. Kristali patladı. Sonra ben de jump boost'umu kaybettim. Sonra aşağı düştüm. O kadar. Bak. üç iki bir deyip atlayacağım. Hepsini öldürürüm. M L C yaşa... Ee, bu ne ya? Bunlar nasıl M L C? Acaba aşağı koyup sonra cadı. I am is wizard. Ne alaka bilmiyorum. Tak. O birisi zombi. Birisi kendini öldürdü. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hayır, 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 hayır. O ne, o ne, o ne, o ne? Arkadaşlar çok riskli bir hareket. Cadıyı spamladım ben, ona bakmam lazım. Spamlayamadım yani. Ben ya o ben şu o çıkın homeless. Kesinlikle gerçek. Ya of. Şöyle şöyle arkasından pusu kuracağım arkadaşlar. Ya Allah'ım. Oğlum ya bana önüme bir şey koydular, ben de atlayamadım. Herkes ortaya atlar şimdi. Va buradan ortaya atlamak için bir blok koyup son atlaman lazım. Hesapladım ben gidip. Matematikselim ben. Matematiksel. Bir blok geldi gibi şuraya koyup atlarım anca. Endermite çıktı. Endermite bakın. Oğlum bu bir blok değil ki, bu bir blok aşağı. Ya oğlum bu ne? Oğlum lapis lazuli. Nasıl lan? Lacivert taş mı yazıyordu? Oyun bile lapis lazuli demeyi unutmuş. Sizce bu hangi bir? Tabii şaka şaka. Bu hiç büyüsü. Oy! Benden korkun. Phantom. Phantom! Bana saldır Phantom.
Korkuyorum bu bana vurursun. Geliyorum lan. Senin gibi korkan korkak olsun. Senin gibi ya işte ee, noob sen gelme. Happy Uy, havada kestim. Çok proyum arkadaşlar. Gel lan buraya. He? He ne oldu? E, e, e. Endermit'te spamlayacaktım lan. He? He? He gel buraya gel. Gel gel. Gel kaşınma. Bu ne oğlum? Kaş, kaşınma ne alaka? Gel. He? Gel gel gel. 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 Gel gel. Üstüne el film ultisi atmayacağım. Üstüne atlayacağım. Kardeşim aksalat beni ilgilendirmez. Seni ilgilendirir. Hav havalı konuşma. Bak bunu bir atarım kafana. Atmayacağım ama. Atarsam boşuna gider çünkü korkuyorum. Gel buraya. Oy! Yatak kılıç. Hop hop öldürdüm bir. Öldürdüm iki. Öldürdüm üç. Gördüm beş. Herkesi kestim la, ben neyim ya? Hamsi koydum tavaya. Kaplumbağa. Kaplumbağa. Ender gözü falan çıkmış. Şurada bir yerde ben set gördüm. Ha, şunu alayım ben. Hayır bunu. Hayır onu da değil. Hayır bunu da değil. Oha silindi hepsi lan. Nasıl? Adam akıllı. İtem vardı lan. İtemler nerede? Burada item vardı. Elmas setti birisi ölmüştü. İtemler kayboluyor. Bu ne lan? O kılıç, bu, buna eğilerek kılıç atılıyor galiba. Buraya envanter full. Buna kılıç atılıyor mu? Denemek için koyamıyorum. Ne, ne yazıyor? Bak ne yazayım? Bak ne? Ah yazılıyordur. Nope. He yok. Pro. Ah. Pro pro. Galiba nope yazmamıza izin vermiyor. Ha item var. Almam lazım. Hayır. Lan ne oluyor? Magma kremi. Ma Oha magma çok. Magma. Magma. Oo, wow, wow, wow. Abi ben tek kişiyim. Siz otuz iki kişisiniz ama. Ben bunları da öldüm.
Sözümü geri al. Söz vermedik ölmem dedim. Ölmemi geri alıyorum. He. Ölmemi. Tam. Kılıç. Ya ben eğilerek şeye bakacaktım. Adamın altına blok koyabilme baktım. Yanlışlıkla zıpladım. Sonra gittim adam. Çok e, bu ya, bir e, sıfır üç saniye boşa gitti. Wow! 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 Oh, wow, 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 wow. Ver bakayım. Yatağımı ver. Thank you so much. Ya, ben, ben seni doğurtmak istiyorum. No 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 no. Git aşağı. Git aşağı. Aşağı git. Aşağı git. Vuramıyorum Xbox'ın neredesin? Hayır. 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 Ben P V P'de iyiyim. Ben P V P'de iyiyim. Adamın bıçağı var. Adamın bıçak ne alaka? Adamın baltası var. Uy, kaç. Ben aşağı atlıyorum. Hadi görüşürüz. Çok garip bir şey. Ne derim? Neyse bu son tur. Size şöyle atlıyormuşum, bilerek ölüyormuşum, sonra video kapatacak şimdi. Pillars of Fortuna. Push your opponent, but don't fall down. Wow! Sayılmaz sayılmaz, tam bir tur daha diyor. Arkadaşlar siz sınav oluyor musunuz? Ben olmuyorum. Olmuştum. Aşağı atlamayacağım. Korkuyorum. Şöyle koyak da heh. Tuzak kapısı. Ama şimdi tuzak kapısı sekiz odun kullanıyorsak on dört on altı tane odun tuzak kapısı. Buna kılıç atılıyor bu. Denemek istiyorum. Atılıyordur. Tamam tamam, adam akıllı oynayacağım. Yani adam akıllı oynayacağım derken kılıç atmayacağım. Yani öl, ölür ölmek üzereysem atacağım. O nasıl bir cümle oldu şimdi? Ya şöyle. Yani şöyle de şöyle diyelim. Yani bir adam aşağı attı o zaman. Heh, tamam. Güzel şimdi. Düzelttik.
Oo! Niye böyle yazıyor? Tık. Aa, Axolot. Dünyanın en işe yaramaz canlısı. Ya yeter. Bak doğruyu söylüyorum, hiçbir şey yaramıyor. Pıpın. Pıpın pıpın pıpın. Pıpın git pıpın pıpın. Pıpan pıpan pıpan. Oy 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 oy. İşler karışır. Karışır karışır. Yeni trend bu oluyormuş değil mi? Soyulmuş koyu mesele geç. Tak tak tak. Oy çok yukarı çıktım. Çok havalıyım. Yukarı çıkınca havalı. Kirpi ballı hiçbir şey yaramaz yani. Yediğinde zehir geliyor çünkü anladınız. Gel buraya Haydar. Aydan. O zehir iki. İçelim ne olacak? Şaka şaka. Ekmek nimettir. Niye aşağı atıyorsun ya? Ya ekmek nimettir, aşağı atamazsın onu. Allah Allah. Ekmek nimettir. O ekmeği aşağı attı ya, günah. Şaka şaka değil ama atlayalım. Yardımcısı sen git bana. Bunu bulma. Ee, sen git aşağı. Sen de git aşağı. Bak yemedin. Ama. Uy, hepsini dojladım. Göreceksin sen. Seni öldüreceğim. Ya bir tane yay çıktı gibi öleceksin ama. Gel lan buraya gel. Lan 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 adamlar yukarı çıkıyor. Adamlar yukarı çıkıyor. Kırmamışlar. Oha kırmamışlar lan. Geliyorum lan senin için. Bak seni yakınlaştırıyorum. Bak bak çok kızmış. Bu ne lan? Yapma yapma yapma. Var da geliyor, var da geliyor. Aa oltası var. Aa oltası var. Oltası hayır. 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 Çekemezsin ki orada. Çekemezsin. Çek. Hadi hadi. He. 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 Çekemez ki beni. İmkansız. Aa! Ya tamam. Beni son kez çekiyor. Bir daha çekemezsin. Hi ya. Hi hi ha hi ha. Beni çekemezsin asla. Yemezler diyecektim. Yerler. Hop merhaba. Hop merhaba. Sarışın. Ye ye. Oha. Son bir şansı var.
O! O! Niye öyle ses çıkarım? Oo! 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 Çok garip sesler çıkıyor. Bakın ben şöyle indim. Şunu bırak. Sonra suya. Sonra sonra git. Ee, görüşürüz. Allah ok atıyor, ok atıyor. Şöyle kapa şurayı. Sen git aşağı. Git onları döv, tamam mı? Bu tek kalan kişi aşağıda şu an yukarı çıkmaya çalışıyor. Çok kötü bir şey bu. Ya bir ay, bir ok çıkmadı ha. Ok çıkması sabahtan beri bek. Ya ben ya bunları aşağı atacağım ben. Niye aş atamıyorum? Düşünsene aslında ok çıkmış ama ben oka bakmamışım. Sen aşağı in. Oo, vey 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 vey. Vey vey. Aa, isim at isim isim eski at eski. Ben dalacağım ya, ne uğraşıyorum. Ama dalacak eşyam yok. Dalacak eşyam yok. Harbi yok yani. Bakıyorsunuz envanterime. Yani yok. Ben neyle dalacağım? on yedi saniye kaldı. Ee, aşağı atlayayım ben. Derken kazandım. Ne oldu? E, öyle saklanmak olmuyor işte o. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. En az yirmi dakika. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Bay bay. Ya kapatamıyorum.